Hocam, Gamze estetiği ameliyatları zor ameliyatlar mı?
Yo, değil. Eğer iyi planlama yapılırsa lokal anestezi altında yapıyoruz. Ağız içinden aynı diş hekimlerinin yaptığı gibi küçük bir enjeksiyon yapıyoruz. Oradan küçük bir doku parçası çıkartıp özel bir dikiş geçiyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakikamızı alan bir işlem. Oldukça kısa bir işlem. Hatta bazen bazı hastalarım çalıştıkları dönemde öğlen arası gelip de yaptırıyorlar.
Zaten çok küçük bir alan değil mi?
Evet evet. Sadece sonrasında birkaç gün kadar böyle katı sert gıdalar tüketmemelerini istiyoruz. Çay, kahve, çorba gibi çok sıcak gıdalar tüketmemelerini istiyoruz. Onlara bir takım gargara, ağız solüsyonları veriyoruz. Antibiyotik başlıyoruz. Eğer bu söylediğimiz şeylere dikkat ederlerse son derece konforlu, ameliyat sonrası ağrısı olmayan bir işlem.